Bütün tarikatlar ve cemaatler kapatılmalıdır. Amerikalı bir Yahudinin kanalı Fox'ta tilki demek yani he. Tarihe bir bakın bunun bir manası var ha. Tabii Fox TV. Boykot etmiyorsunuz mu Yahudi mallarını? Niye Fox TV'yi boykot et etmiyorsunuz? Niye izliyorsunuz? Bu adamlara niye para kazandırıyorsunuz? O kanalda çıkan habercileri niye seyrediyorsunuz? O kanalda kim çıkıyor biliyorsun? Niye seyrediyorsun? o kanalın dizilerini niye seyrediyorsun? Müslüman, senin yüzünden, senin seyrettiklerini bildikleri için böyle kurgu yapıp önüne sunuyorlar. Seyretme. Yahudileri, Yahudi sevenleri, Yahudi mamullerini, Yahudi tohumlarını, Yahudi yalakalarını protesto edin. İlla deterjan boykot etmeyin. Kahve boykot etmeyin sadece. Kanallarını, televizyonlarını, benzinliğini, habercisini, siyasetçisini, kim varsa Yahudi aşığı, hepsini boykot edeceksin. Toplu boykot edeceksin ya. Yani. Bir dizi konusu şuymuş. Senaryonun yazarı kim? FETÖ'cü bir kaçak hain. FETÖ'cü yazmış. Kızıl Goncalar. Kızıl Goncalar. Ben haberim yok diziden filan anlamam. Benim işim yok öyle dizi bizi böyle komik geliyor bana öyle şöyle. Bir zaman Deli Yürek vardı. Hiç seyretmedim. Biz, ben askerdim o zaman. İçtimalar tehir oluyordu Deli Yürek için. İçtimal saati değişiyordu ya. Hiç hayatımda dizimizi mizi maç falan hiç böyle boş vaktim olmadı çok şükür. Kızıl Gonca konuşu senaristi bir FETÖ'cü FETÖ'cü ve kaçmış diye yazıyor haberler. Haberlere baktım İngiltere'deymiş şu an kaçmış FETÖ'cü. FETÖ'cülerden her türlü hainliği bekleyin ha. Bir Yahudi kuruluşudur FETÖ. FETÖ terör örgütü bir Yahudi kuruluşudur bunu unutmayın. Kemalist bir aile senaryo dindar bir aile arasında geçiyor. Böyle güzel bir analiz yapmışlar onu okudum. Kemalist bir aile çok nezih, çok elit, işte her şeyleri çok düzgün, çok böyle saygı değer bir aile ve onları gösterirken karelerdeki subliminal mesaj budur. Fonda arka fonda devamlı Mustafa Kemal resmi var. Çok düzgünler, çok elitler. Müslüman aileyi gösteriyor, dindar aileyi gösteriyor. Şerefsizlik, hainlik, ahlaksızlık, tecavüz, zina hepsi o ailede. Onların karelerini gösterdiğinde de arka fonda Kabe resmi, Arapça yazı resimleri, algı bu, subliminal mesaj bu. Bu niye yapıyorlar bunu? birbirine kırdırmak için yapıyorlar bunu. Dizide bir sahne geçiyor. O göğyası dindar aileden olan adam zina yapmış. Evde üstünü çıkarıyor, karısına kendini kırbaçlatacak, kırbaçlatacak. Be cahiller, be ahmak adamlar, be şeddeli cahiller. İslam'da böyle bir ceza yok ki. Zina yapan gidip evde karısına kendini kırbaçlatmak gibi ya da bir arkadaşına kendini kırbaçlatmak gibi bir ceza yok ki. İslam'da böyle bir şey yok ki. Zinanın İslam hukukunda cezası belli. Bekar biri zina yapmışsa kırbaçlanır, yüz kırbaç vurulur. Sonra bir sene onu o şehirden uzaklaştırırsın, başına bir iş gelmesin, aileler arasında kavga çıkmasın diye. Eğer evli bir zina yapmışsa onun da cezası ölümdür ve kırbaçla değil, recim edilerek öldürülür. Bu cezayı da şahıslar değil ancak devlet verir. İslam'daki kısas kaidelerini uygulayacak olan ancak devlettir. Yani biri birini öldürdü. Aa ben de seni öldürürüm diyemezsin. Kadıya gideceksin. Kadının hükmüyle. İslam mahkemesinin hükmüyle bunu sen yap, yap, yapar. Mahkeme yapar bunu. Kimse kimseyi İslam izin veriyor diye öldüremez. Ceza veremez, kırbaçlayamaz, tokat atamaz. Biri zina yaptıysa İslam'a göre cezasını yine devlet verir. E bugün devletimizde böyle cezalar yok. Kısas cezası yok, zina cezası yok. Bunu kimse kimseye birbirine ödetemez. Ama filmde öyle gösteriyorlar. Niçin? Müslümanları aşağılamak için. Gaye ne? Gayelerine bunların kasıtları ne? İslam'ı kötülemek. E sen şimdi Fox TV'den İslam'ı övecek bir yapıt mı bekliyorsun ya? Bir Yahudi'den, bir Yahudi kanalından. Yıllardır böyle değil miydi bu işler? Yeşilçam'da böyle bir keşmekeşliğin kaynağı değil miydi? Yıllardır bize seyrettirilen o Yeşilçam'ın komedi, aşk, sanat dedikleri filmlerin içinde hocaları, Müslümanları aşağılamadılar mı? Papazları övmediler mi? Hababam sınıfı diye kahkahayla yıllarca önümüze koydukları filmde ahlaksızlık öğretmediler mi? Dersi ekmek, öğretmenle alay etmek, ders çalışmamak, arkadaşlarını tahkir etmek, zina mahsulü çocuk sahibi olmak, fuhuşu övmek, orada Evlilik dışı çocuk sahibi olmuyor mu? Ve o çocuğa da okul müdürünün sahip çıkması. Yani bir okul müdürü fuhşü destekler mi? Ama yıllarca böyle öğrettiler. Bütün filmlerde hocalar hırsız, tacizci, aşağılık, karaktersiz tipler yapmadılar mı? Papazlara baktığında hepsi elit, aynı dizi, aynı senaryo. Zaten bunların kafaları bu kadar çalışıyor bak bu kadar. Bu kadar. Böyle. Başka bilgileri yok, başka planları yok. Yıllardır aynı senaryoları yapıyorlar ama sen de uyuyorsun be Müslüman. Sen de yalayıp yutuyorsun hep aynı senaryo, aynı senaryo. Abdülhamit Han Hazretleri döneminde ülkede ne yaptılarsa bunların dedeleri, bugün yine aynılarını yapıyor torunları. Akıllı ol biraz senaryoları hep aynı. Bak yine bir film programıyla Müslümanları aşağılamak, kötülemek ve dizide bir sahne geçiyor. Kız Kur'an kursu, bir erkek hoca geliyor, o sahneyi gösterdiler. Kızların hepsi cama gidiyor. Yani küçücük kız çocukları bir erkeğe bakmaya çalışıyor. Görüyor musun ahlaksızlığı? Benim arkadaşlarımın kız Kur'an kursları var kapısına yanaşamıyoruz biz. Hani kızları ziyaret edelim yok öyle bir şey. Ondan sonra da orada başka bir bayan hoca platonik aşı, aşıkmış da o hocaya erkek hocaya kızları tekme tokat dövüyor. Bu ne biliyor musun? Kur'an kursları bu halde işte böyle zevki sefa fuhuş dayak 3-5 tane Kur'an kursunda iki elimin parmaklarını geçmez. son 50 yılda yakalanan taciz, tecavüz, dayak olayı şu iki elimin parmağını geçmez. Hepsini de lanetliyorum. Kur'an kursunda da yapılanları, sizin parti binalarınızda da yapılanları, derneklerinizde de yapılanları, bütün ahlaksızlıkları lanetle kınıyorum. Kim taciz ve tecavüze buluşuyorsa Allah belasını versin. Savunmuyorum ama kalkıp da 50 senede 10 tane bulamayacağın Kur'an kurslarında taciz tecavüzle bu kadar saldırmanı da bir kinaye olarak gördüğümüzü bil. Çünkü sizin hayatınız, sizin bütün yaşayışınız, derneklerimizin içindeki ahlaksızlıkları saymakla bitiremiyoruz biz. Fakat bizim Müslümanlar, biz Müslümanız utanıyoruz. Bunları ifşa etmeye utanıyoruz ama utanıyoruz. Üç tane araştırma yaptım. Google'dan. Öyle gizli bilgi değil. Google'a yazarsanız bulursunuz. Ama bizde 5-10 tane olmuş. Yapanın da Allah belasını versin. Bunu örtbas etmek isteyenin de Allah belasını versin. Hepsinin düşmanıyım. Ama sen bir dizi filmle İslam'ı böyle kötülemeye çalışırsan beni karşında bulacaksın. Bu sohbetlerimizi sürdürebilmemiz için lütfen bu videonun altındaki süper teşekkür butonuna tıklayarak destek olun. Sizin katkılarınız sohbet kanalımızın devamlılığı için son derece önemlidir. Hayra vesile olan hayrı yapan kimse gibidir. Daha geniş kitlelere ulaşmamız için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.